kitaptan ve sünnetten ancak müçtehi anlar. Muinüddin Muhammed İci Hazretleri Şafii fıkıh halimidir. 832'de miladi 1429 İran'da Şiraz'ın ilk beldesinde doğdu. Seyyid Şerif Cürcani'nin talebesi Mevla Hasali'den ders aldı. Şerhul Mevakıf derslerine devam etti. Mekke'ye giderek talebe yetiştirdi. 905'te, miladi 1500 orada vefat etti. Buyurdu ki, İslam'ın vasiblerinden biri, ahkam-ı ilahiyi öğrenmektir. Bu da, kitaptan, sünnetten, eshab-ı kiramın ve tabiinin eserlerinden ve kitap ile sünnetten istinbat olunan bilgilerden öğrenilir. Ahkam-ı ilahiyeyi bildiren ilme fıkıh ilmi denir. Fıkıh alimlerine fukaha denir. Fukahanın muhtelif mezhepleri vardır. Sonra gelen alimler, bu mezhepleri seçmekte ve bunlarla amel etmekte, birbirlerinden ayrılmışlardır. Bunların çoğu, meşhur olan mezheplerden birini seçmeli, her işte bu mezhebi taklit etmeli dedi. Kitaptan, sünnetten nasibi olmayan ve alimlerin kitaplarından anlamayanlar için, böyle taklit etmek mübarektir. Fakat taklit ederken, kitaba ve sünnete uymayı niyet etmiş olmaları şarttır. Bir iş için müçtehidin ictihadının açık bir ayete veya hadise uymadığını çok zannederse bu işte kitaba ve hadise daha uygun olan başka müçtehide uymalıdır. Bu iş için başka mezhebe uymak yasaktır dememelidir. Sonra gelen alimler arasında bir kimse, sünneti ve eserleri iyi öğrenmiş ve İslam fukasından birinin sözlerini iyi incelemiş ise, bir fakihin senet edindiği hadisi, ravileri ile biliyor ise ve muhalif görünen hadisleri karşılaştırarak bunlardan hüküm çıkarabilip, mezhebine hizmet edebiliyor ve mezhebinin imamının usulüne uyarak yeni hükümler çıkarabiliyorsa, böyle alimlere, müçtehidi fil mezhep denir. Bu yolda mübarektir. Müslümanların çoğu kendi memleketlerinde yayılmış olan bir mezhebi veya babalarından, hocalarından işiterek öğrendikleri bir mezhebi taklit ediyorlar. Yalnız bir mezhebin kitaplarını okuyabilen ve delilleri incelemesini bilmeyen kimseler için bu yol uygundur. Din bilgileri, zahir bilgiler ve nevadir bilgileri ve tahrik bilgileri, yani alimlerin çıkardıkları bilgiler olmak üzere üçe ayrılmıştır fıkıh, tasavvuf ve akaid fenlerinde hep bu üç ilim vardır. Bu üç fende, bu üç bilgiyi birbirlerinden ayırabilen ve her bilgi için hüküm koyabilen kimseye İslam alimi ve müctehid denir. Kitaptan, sünnetten ancak bu alim anlar. Birincisini öğrenmek herkese lazımdır. İkincisini öğrenmek, farz kifayedir. 14 Şubat 2021, Türkiye Gazetesi, Bizim Sayfa, Vehbi Tülek.